Herkese merhabalar. Gebeliğimin 32. haftasına gelmiş bulunmaktayım. Her şey yolunda gittiğine göre artık ailemizin yeni üyesi Esil için bir oda planlayacağız. Bunun fikrini tabii ki yine Cemal gibi ilkokul arkadaşım Orhan'ı ziyaret edeceğim. Madenoğlu Architects'in sahibi ve mimarı olup onun düşünce ve görüşlerini değerlendireceğiz. Haydi gelin hep beraber Orhan'la tanışalım.
İpekciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Orhan'cığım.
Merhabalar.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun?
Ben deyim. Teşekkür ederim. Malum ikinci çocuğumuz Esil için seni rahatsız ettik. Senden fikir alacağız ama öncesinde tanımayanlar için ki çoğu insan tanıyordur, bir kendini tanıtır mısın?
Bildiğin gibi 2013 yılında Kayseri'ye okulumuzu bitirdikten sonra geri döndük. Ofisimizi açtık, mimarlık ofisimizi. Kayseri'de mimarlık hizmetleri veriyoruz. İlk başta mimari proje olarak başladık. Daha sonra geliştire geliştire uygulama kısımlarını, taşeronluk kısımlarına başladık yani. Konsept projeler oluşturmaya başladık. Mimari, iç mimari projeler hazırlıyoruz biz Kayseri'de. Küçük ölçek olsun, büyük ölçek olsun her türlü projeye hizmet vermeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar ve bu konuda da iyi olduğumuzu düşünüyoruz. İnşallah senin küçük hanım için de güzel bir oda çıkartacağız.
İnşallah.
Neler düşünüyorsun Esil'in odasıyla alakalı? Böyle kafanda bir şeyler var mı? Hayal ettiğin bir şeyler var mı?
Aslında var.
Mehmet'le konuştunuz mu? Nedir durumlar?
Mehmet'le çok paylaşmadık ama anne olarak ben aklımda birkaç bir şey var. Tabii ki Mehmet'e de danışırım sonrasında. İdil'in odasında kullanıp hani memnun kaldığımız ve kalmadığımız bir takım durumlar oldu.
Bu çok büyük bir tecrübe.
Evet, İdil'in yatağı yetişkin yatağı boyutunda olduğu için İdil yatarken yanına hani girip uzanma imkanı sağladığı için Esil'de de yine senden ricam büyük bir yatak ebatı.
Tamam.
Bir handikapımız yatağımızın korkuluğu portatif değil, çıkmıyor ve bizi o biraz darlıyor. O yüzden hani bunda onu tercih edebiliriz. Onun dışında da oyun alanı yaratmak adına benim senden ricam yatağın üst kısmını eğer hani tabii ki müsaitlik ya da imkan, tavan yüksekliği her şey elverişli olursa bir oyun alanı isteyeceğim.
Tamam.
Onun dışında da hani renkleri yine kız çocuğuna hitap ederse bizi de memnun eder.
Güzel bir şey çıkartıyorsun. Şimdi çocuk odalarında genelde bu duvar boyalarında olsun, mobilyalarda olsun bu boya olarak kimyasal olduğundan dolayı sağlıklı boyalar kullanmayı tercih ediyoruz. O dediğin üst kısımdaki çocuk oyun alanı tabii evin yükseklik ölçülerini falan alacağız ama bir şekilde çözümleme yaparız. O dediğin işte tecrübenden kaynaklı portatif korkuluk kısmını daha güzel yollarla çözeriz. Güzel bir proje, detaylı bir proje hazırlamaya çalışırız senin için. Çok da güzel bir şey çıkacağına inanıyorum yani.
Sevinirim. Bir de bizim için hızlı olması önemli.
Bir bakarsınız.
Şurada ortalama çünkü 6-7 haftam kaldı.
Aynen, az bir süren kalmış. İşte 32.
Evet.
haftadayım diyordun en son. Yani güzel bir proje çıkartırız, hızlı da çıkartırız.
Aynen.
Kalite zaten vazgeçilmezimiz olur bizim. Ona göre bir proje hazırlarız sana.
Biliyorsun gebeliğimin artık sonuna doğru yaklaştık. Bizim için zaman da önemli. Ne zaman ölçü almaya gelebilirsiniz?
Ölçü almaya ilk fırsatta gelelim, programımıza bakalım. Yani seni çok bekletmeyelim.
Sana da ona göre bilgilendirme yapalım. Ama ilk fırsatta gelelim yanına.
Aynen, hızlı olursa sevinirim. Tamam, teşekkür ederim.
Tamamdır.
Görüşürüz.
İpekciğim merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yaptın, nasılsın?
İyi, her şey yolunda. Ölçü aldınız.
Aldık ölçümüzü, bir çalışma hazırladık. Daha doğrusu bir çalışma hazırlamadık. Bir odayı iki ayrı konsept olarak hazırladık. Sana bunun sunumunu yapmak isterim.
Heyecanla bekliyorum.
Bakalım beğenecek misin? Aslında çoğu hatlarıyla benzer ama birkaç ufak değişikliklerimiz var. Bir yorumlayalım beraber isterim seninle beraber. Odamıza ilk girdiğimizde sağ tarafa bir böyle mobilyadan üst tarafta senin istediğin gibi oyun parkı olacak bir alan oluşturalım istedik. Yine burada kendi yatağı, portatif korkulu olan aşağı inip çıkan.
Evet.
Altları komple dolap ve çekmeceli ve bu siz bayanlar çok seversiniz bunları.
Evet.
Dolap olaylarını. Pencerenin önünde bir puf yaptık. Kendi oyun alanı. Sen burada oynarken kızın senin oturabileceğin bir alan. Bu basamaklarla yukarı doğru çıkıyorsun. Basamakların altının hepsini de çekmece olarak, raf olarak planladık. Yukarıda bir bulut şeklinde bir ters tavanımız var. Balon şeklinde aydınlatmalarımız var. Ondan sonra odanın diğer açısına gösterirsek bu şekilde bir. Tüm hepsi kullandığımız şey mobilyalar bebeğimiz için sağlıklı. Boyalarımız dediğim gibi sağlıklı boya kullanacağız zaten hepsinde. Zeminde bir değişiklik yapmıyoruz. Mevcutta zaten aynı zemini kullanacağımızdan dolayı sende. Burada bir korkuluğumuzu oluşturduk işte bebekle alakalı, hem de bir de çıkıp inerken sen de görebilirsin diye. Dediğim kısım raf kısımları buradan oluşmakta. Bu tarafta da bir kendine küçük böyle bir yaşına falan geldiğinde kendi oturup bir şeyler karalamak ya da 1,5 yaşında işte oynamak istediği şeyler olduğu zaman kendi bir çalışma masası, yavaş yavaş ona dolap etmek istedik. Senin bizden dolap talebin oldu.
Evet.
Buraları üst kısımlarına dolaplarını yaptık, kapaklı. Gözükmüyor yani, burayı istediğin şeyleri ardiye gibi kullanabilirsin. Yine bir raf kısmımız var burada, oyuncaklarını sergiler, aksesuarlarını sergileyebileceğim bir şey yaptık. Duvarlarımıza gri tonları kullandık, böyle biraz daha pastel tonlar. Perdemiz de aynı şekilde. İlk konseptimizi böyle oluşturduk.
Evet.
Bununla alakalı yorumlarını alabiliriz.
Burada sadece perdelerin renkleri seçiminden çok emin olamadım. Onun dışında o da çok güzel. Hani beğendim her şey, her detayı. Aydınlatmasından tut, işte o korkulukları, sandalyenin o fiyonguna kadar her şey çok güzel.
Teşekkür ederiz. Bu ilk konseptimiz. Sana ikinci konseptimizi de göstermek isterim. Bu biraz daha farklı bir yoldan ilerledik. Bunda biraz daha gökkuşağı tonları, böyle pastel tonlarla geçmek istedik. Arka duvarda da kendisinde de. Burada senin yukarıda kızımız oynarken kendi şeyi de yapabileceği, yani senin kontrol altında buradan sana seslenebileceği, tabii aralıklı mesafeleri çok önemli. Burada bir korkuluk ve aşağı hakim olabileceğim bir düzen yaptık.
Evet.
Yine merdiven kısmımızı aynen koruduk. Merdivenin altındaki raf şekillerimiz aynı. Perdede bir ufak değişiklik yapmıştık. Bilmiyorum bu perdeyi beğenir misin, beğenmez misin?
Evet, bu hoşuma
Tavan Tarafımız yine aynı bulut şeklindeki tavanımız var. Çalışma masa kısmımızda da aynı dolap konseptini koruduk. Renkleriyle sadece birazcık daha oynadık burada. Yine geri kalan kısmını aynı şekilde koruduk. Bunu yorumla bakalım.
Ama bu ikinci bana daha çok hitap ettiğini düşündüm.
Bu ikinci de dediğim gibi şu şato kısmının arkasındaki yer kapalıydı. Burası açık, direkt iletişim halinde falan olabilirsin yani bebekle beraber. Sen de çıkıp oynayabilirsin.
Evet.
Yükseklik rahat bu arada, onu söyleyeyim.
Beni de taşır değil mi rahatlıkla?
Taşır, taşır, hiçbir sorun olmaz.
İyi, çok iyi.
Yükseklik de çok rahat. Onu da sana rahatlıkla söyleyebilirim. Hem alt kullanım hem üst katın kullanımı. Yani rahatlıkla kullanabilirsin.
Yatak büyük.
Yatağımız gayet büyük, geniş. Bunların zaten teknik detaylarını, ölçülerini sana hepsini iletiriz, biz veririz. Sen de beraber kontrol ederiz onları. Dediğim gibi bu alt kısımlar komple yine dolapları senin saklayabileceğin eşyalar için.
Dolap. Evet, bizim için çok önemli.
Böyle bir çalışma hazırladık.
Evet, yukarıdan böyle sarkma, düşme vesaire olay olmaz.
Olmaz yani, o daha sonra böyle 3-4 yaşlarında bu seviyelere gelir, yukarı seviyelere gelir. Zaten ondan sonra artık bilinçlenmeye başlar diye düşünüyoruz.
Hı hı. Korkuluklar sağlam, hani sallanma falan.
Sağlam, sağlam. Onların hepsini de deneriz.
Anladım.
Gerekirse biz de deneriz.
Öncelikle güvenlik, güvenli olduktan sonra.
Aynen tabii. Güvenlik, sağlıklı malzemeler çok önemli bunlarda, bu bebek odalarında. Biz de onları elimizden geldiği kadar uygulamaya çalıştık.
Evet.
Odamız çok büyük değil ama çok küçük ve çok kullanışlı bir şey tasarladığımızı düşünüyoruz. Tabii Mehmet ve senin yorumların çok önemli.
Evet.
Kullanıcı sizsiniz.
Yo, çok beğendim. Çok beğendim.
Ne derseniz ona göre.
Mehmet'le de paylaşacağım. Ama ben çok beğendim. Hatta hayalimdekinin daha da fazlasını oluşturmuşsunuz diyebilirim.
Yani çok mutlu oldum bu yorumların için.
Evet, çok güzel. Ama ben gökkuşağı konseptine sıcak bakıyorum.
İnşallah tamam, bundan da ilerleriz.
Şatodansa.
Eğer beğenmediğim bir şeyler varsa revizelerini de yaparız bunların, bu kısımlarında. Yani daha detaylandırırız. Ana hat bu konsept olarak ilerleriz. Bu inşaat sırasında uygulama kısmında da illaki ufak tefek değişikliklerimiz olabilir.
Evet.
Ama ana hatlarıyla konseptimiz bu. Bu tonlarda ilerleyeceğiz. Bu mobilyalarla ilerleyeceğiz diye ilerleriz.
Hı hı.
Yukarıda mesela burada Aces Palace yazıyor. Bunu yazabiliriz, yazmayabiliriz. Örnek olarak söylüyorum bunları.
Hı hı.
O detayları seninle beraber inşaatımız ilerleyen süreçlerinde değerlendirebiliriz.
O şey raf, gözenek açık olan yerlerin bir kısmını kapatsak mı acaba? Çok mu karışık durur?
Kapatabiliriz. Karışık durmaz. Parça parça kapatabiliriz ama. Yani mesela bu parçayı kapatırız, diğer parça açık kalabilir.
Hı.
Bunları değerlendirebiliriz dediğim gibi. İmalat sürecine geçtiğimizde bunlarla beraber değiştirebiliriz yani.
Bunda tahmini süre ne vereceksin bize? Zamanla yarışıyoruz.
Bunu sen de aynen bayağı bir zamanla yarışıyoruz. İnşaat kısmımız biliyorsun zaten hızlı bir şekilde çıkarız inşaat kısmımızdan.
Hı hı.
Mobilya dediğim gibi biraz dışarıya bağlıyız onda ama 2 hafta ya da bilemedin maksimum 20 gün içerisinde sana odanı teslim etmeyi istiyoruz.
İyi, süper. Çok beğendim.
Öyle bir süremiz var.
Mehmet'le de görüşür. Akşama muhakkak sana bildiririz.
Tamam, tamamdır. Mehmet Bey'e selamlar.
Söylerim, sen de Nazlı'ya söyle.
Aleykümselam.
Bugün tekrardan Orhan'ın ofisinde Madenoğlu Architects'te beraberdik. Bize iki farklı konsepte sunmuş olduğu projesini anlattı. Biri şato konseptinde, diğeri gökkuşağı konseptindeydi. Ben kendimi daha çok gökkuşağı konseptine yakın hissettim. Mehmet'le de akşam paylaşacağım. Acaba babamızın fikri ne yönde olacak? Hızlıca karar verdikten sonra son kararımızı Orhan'a iletip bir an önce inşaatın başlaması için de muhtemelen o da elinden geleni yapacaktır. Devamını merak ediyorsanız bizi takipte kalın.